Evet, uzun zamandır buraya gelmemiştim. Alışık olduğum bir yer. Öncelikle tabii ki Başakşehir'den bir bahsedelim. Şimdi hocayla da karşılaştık, Çağdaş Hoca'yla. Hayatımın büyük bölümü burada geçti. Harika bir kulüp. Ve özellikle 11 sene burada çok önemli bir hafıza oluşturuldu. Ekipler geliyor gidiyor ama bu hafızaya devam ettirmek çok önemli. Çağdaş Hoca ve ekibini de bu hafızaya, oyun felsefesine sahip çıktığı için ve geliştirdiği için teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz. İyi bir takıma karşı özellikle <clears throat> son haftalarda devamlı kazanan, üçüncülüğün ne kadar değerli olduğu bir süreçte bugün oyun bazen, bazen değil çoğu zaman taktiksel olarak herkesin birbirine hamleler yaptığı bir süreci yaşadık. Biz takım olarak hem takım savunmasında doğru durduk, doğru baskılar yaptık. Zaman zaman birebir de bıraktıklarımız vardı. Zaman zaman alana doğru koşular ve doğru hareketlenmeler yaptık. İlk yarının sonunda bulduğumuz gol. Fırsatlarımız ikinci yarıda geçişlerden de setten de yakaladığımız fırsatlarımız vardı. Bunu daha evvel koparabilirdik ama oyuncularım ligin sonu geldiğinde iki tane koyduğumuz hedeften özellikle bugün üçüncülük hedefine ulaşması bizi son derece mutlu etmiştir. Onun için oyuncularımı bugün hem konsantrasyonları, hem enerjileri, hem iyi bir takıma karşı aldıkları galibiyet için kutluyorum. Başakşehir her sene 10 senedir ortalama hem şampiyonluk yaşamış hem Avrupa Kupalarına katılan bir takım. Onlar da büyük bir ihtimalle katılacak gibi duruyorlar. Devam edecekler. Onun için onları da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Bizim açımızdan şöyle, geldiğimizde 9. haftaydı. Buranın enerjisini, duygusunu, ruhunu bilen ve bunu beraber yaşamış bir teknik ekibiz. Geldiğimizde koyduğumuz üçüncülük hedefi ve kupa finalinin bir tanesini bugün gerçekleştirdik. Ama buraya giderken zor ve meşakkatli yollardan geçtik. Ocak ayında bunu söylüyorum. Bu bir planlamanın, yanlış bir planlamanın karşılığında bütün takımların yaşadığı sıkıntıları biz de yaşadık. Ocak ayında 9 maç, Afrika Kupası, Türkiye Kupası, Tehir maçı. Sonra bakıyorsun 3 hafta maç yok. Sonra bir bakıyorsun 2 hafta maç yok. Bu bir futbol takımının ritmi açısından çok sağlıklı bir durum değil. Onun için Ocak ayında hem çok değerli 2 tane oyuncum yurt dışına transfer oldu, 3 oyuncum. Hem de Afrika Kupası vardı. Sakatlarla beraber bir haftada 3 maç kaybettik. Çok inişler çıkışlar Bu oyun içinde duygusuyla yaşanıyor. Ama oyun organizasyonuna sahip çıktığımızda geri dönenlerle beraber doğru oyun oynayan bir takım olmaya başladık. Ben buranın, bu şehrin nasıl bir oyun istediğini ve daha evvelden de gerçekleştirmiş bir ekibiz. Önümüzdeki sene itibariyle daha hızlı, daha agresif, daha böyle alternatifleri, seçenekleri zengin olan, oyunun içinde hiçbir zaman vazgeçmeden inadıyla oynayan bir Trabzonspor olacaktır. Bugün itibariyle maçı kazandık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Final öncesi zihinsel de, fiziksel de, moralli bir şekilde Perşembe gününe hazırlanacağız. 9 kere bu kupayı kazanmış Trabzonspor camiasına 10. defa bunu hediye etmek istiyoruz. Trabzonspor taraftarı bugün de bizimle beraberdi. Önümüzdeki sene itibariyle bir daha bizi yalnız bırakmasınlar 12. adam olarak. Onlara her zaman ihtiyacımız var. Kupada da bizimle beraber son derece destek olacaklar. Trabzonspor çok önemli bir camia ve buna destek oldukları sürece biz güzel işler yapacağız. Tekrar hem Başakşehir'e hem oyuncularımı tebrik ediyorum. Her zaman her yerde oldukları gibi <clears throat> orada da bizimle beraber olacaklar. Şöyle, biz bugün zaten mevcut kadromuzla oynadık. Çok fazla seçeneklerimiz, yani rotasyon da yoktu. İki tane sakatımız vardı. Onlar da bizimle beraber değildi. Beşiktaş çok büyük bir kulüp. Büyük bir camia. Benim de orada 7 aylık bir sürecim oldu. Bu finaller her zaman çok keyifli ve zordur. Olimpiyat stadında 70 bin kişinin Beşiktaş taraftarının da duygusunu, coşkusunu biliyoruz. Trabzonspor taraftarını da biliyoruz. Bir futbol şöleni. Bütün arzum, isteğim örnek olabilecek bir futbol şöleni oynamak. Teknik adam olarak birçok kategorilerde çalıştım ve hepsinde bir kupa sahibi oldum. Zaman zaman kaybettim ama zaman zaman da kazandım. Türkiye Kupası da benim finallerde kaybettim ama bugün itibariyle çok kazanmak istediğim, camiaya da hediye etmek istediğim bir kupadır. Umarım bunun karşılığını alırız.